Beyin Filozofu'na hoş geldiniz. Sizlere bu yayında nöroloji uzmanı Doktor Timur Yılmaz'la birlikte yaşadığımız zor zamanlar için faydalı olabileceğini düşündüğümüz içerikler üretiyor olacağız. Bu yayını isterseniz tam şu an olduğu gibi YouTube'da, isterseniz de Spotify'da podcast'imiz olan Manifesto'dan takip edebilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben vakit kaybetmeden hemen konuya gireyim. Hocam şimdi bir önceki bölümde değil, ondan önceki bölümde boşluk hissinden bahsettik, farkındalıktan bahsettik, bunun antidotu olduğundan bahsettik ve şimdi sanırım artık boşluk hissini faydalı bir şeye çevirme vaktimiz. Boşluk hissini farkındalıkla nasıl pozitif bir şeye döndürebiliriz, çevirebiliriz?
Hani şöyle ekstradan bir çaba sarf etmek zorunda kalmayacağız. İşin bence en önemli kısmı burası. Yani boşluk hissini genellikle şöyle anlatmak zorunda kalıyorum ben. Mesela böyle kaçtığın rüyanda hani arkandan bir şey seni kovalıyormuş gibi oluyor da kaçıyorsun ya.
Hı hı.
Halbuki aslında dönüp arkana baksan zannettiğin şey orada yok. Boşluk hissi için de aynısı geçerli. Şimdi yine gündeme bakalım. Kimse boşluk hissinin farkında değil. Depremzedeyi çıkartıyorsun. Şey, benim okul kitabım göçük altında kaldı diyor. Bak o an çünkü öyle bir travmayla karşı karşıya ki onunla yüzleşemeyecek.
Hı.
Zaten bizim burada yaptığımız yayınlar depremin doğrudan o akut çevresindekiler değil, geriye kalan milyonlar için. Ama şunu da görebiliyorsunuz mesela, yardımlaşma yerine gidiyorsunuz ve insanlar tamamen bir makine gibi. Yardım, topla, et, belirli bir süre sonra organizasyonda sıkıntılar, yanlış şey yanlış yerlere gelmiş. Yani biz bu boşluk hissini fark etmediğimiz zaman, mesela bir anneyle görüştüm ben. Çalışan bir anne, pek çok şeyini kaybetti. Bir çocuğuyla birlikte benim hemen işi başlamam lazım diyor. Niye? O kadının savunma sistemi o. Bir boşluk hissi var, inanılmaz yoğun bir şey ve dikkatini ona vermek istemiyor. Ama aslında onun için daha sağlıklı olan o acıyla, o hisle baş başa kalmak. Bizler için de aynısı geçerli. Bizler de sürekli olarak ne olacak, ne yapacağız, edeceğiz modundayız. Halbuki arkadaşlar boşluk hissine dikkatinizi verdiğiniz an çok önemli bir beyin çıktısı için yer açılacak. O da umut arkadaşlar. Bakın umut, biz hep şöyle zannediyoruz. Gelecek umut falan, öyle değil. Geçmiş ve gelecekte zihnin dolanırken daha çok pişmanlık, endişe, kaygı, değil mi? Bu tarz şeyler daha gündem olur.
Hı hı.
Dikkatini şimdiye ve buraya verdiğinde umut hissini görebilirsin. Yani aslında bak bu önemli bir fark. Az önce boş hissediyordum. Kabul edilebilir bir şey değildi. Onu bildiğim her türlü saçmalıkla yeniden doldurmaya başladım. Bak bu aralar göreceksiniz. Gereksiz alışverişler, saçma sapan davranışlar, bağımlılığa uzanma. Bak mesela çocukların en sık yaptığı şey odur.
Hı hı.
Çocuklar da kendilerini boş hissettikleri zaman onunla başa çıkacağına al iPad'i, eğlenceli bir oyun oyna. Yani insanın bu başa çıkma stratejileri genellikle başını Yakar. Ama onun yerine boşluk hissini sadece görmeye çalış, tanımlamaya çalış. Birkaç soru sormaya başla. Göreceksin ki az önceki o kaos duracak. Biz bak küçüklüğümüzde de bize öyle öğrettilerse eğer, biz sanki kaçarsak daha huzurluyuz zannediyoruz. Hayır. İnadına o boşluk hissinin içerisine bak. Bu bir farkındalık egzersizidir. Beynindeki bazı şeyleri değiştirecek ve dolayısıyla zihninde de umuda yer kalacak. O yüzden çok önemli bir konu bu.
Bu arada hocam umut demişken, ya bunu aslında eskiler de söylemiş. O Pandora'nın kutusu, bütün duygular, her şey kutudan çıkıyor gidiyor ama en son o kutuda bir umut kalıyor.
Aslında Pandora'nın kutusu tam anlamıyla bu metafor için tasarlanmış bir şey.
Aynen.
Onu çok doğru bilmiyoruz. Çok da böyle herkes bir acayip anlatıyor ama aslında orada kastedilen şey bütün bu keşmekeş, bütün bu kaosa sen baksan, yani kutuya baksan, merkeze baksan aslında umut orada.
Aynen.
Bunun zihin felsefesinde de yeri var. Yani boşluk olmadan umut olmaz.
Hı.
Tamam, yani o içindeki boşlukla yüzleşmemiş, sürekli olarak işte ne bileyim kumar oynayan, işte internette dolanan, sosyal medyada filtre kullanarak sanki kendisi on kat daha güzelmiş gibi davranan, dedikodu yapan, sürekli olarak geçmişten şikayetçi ya da endişelenen, bu da umuda yer yok ki. Sen o boşluğu büyük bir saçmalıkla doldurdun ve bu aralar bu bize iyi gelmeyecek. Yani ne demeye çalışıyorum ben bu videoyu izleyenler, lütfen kendinizdeki bu sıkışmışlık hissi, boşluk hissi, suçluluk hissi, çaresizlik hissi neyse ona bakmaktan çekinmeyin. Biraz da onun yüzüne yüzüne bakmanız lazım. Bu güçlü bir farkındalık egzersizi. Bir de buna sabah akşam belki de nefes egzersizi ekleme, ayırabildiğin kadar kitap okuma, beden tarama, aktif dinleme, selamlaşırken gerçekten oradan olma, bir geçiştiriciyle tam da o boşluk hissini dolduracakken bunun kendisini fark etme gibi egzersizlerle hepimiz kendimizi bu felaketi esas atlatacağımız kişiye dönüşebiliriz.
Hı hı. Hocam bir de mesela belki izleyicilerimiz veya dinleyicilerimiz tarafından şöyle de düşünülebilir. Ya hocam işte kaybım var, yasım var, bir sürü sorun var. Sen gelmişsin bize nefes çalış diyorsun. Ama bu noktada hocam şunu kaçırmamak lazım. Ya bizim şu an tam olarak bahsettiğimiz şey aslında sizin mesela diyelim ki yaratıcı düşünmeyi de geliştiriyor. Yani bizim ihtiyacımız var. Şu an afette bizim yaratıcı düşünmeye, kriz çözmeye, sağlıklı bir şekilde düşünmeye ihtiyacımız var ve bu yüzden belki de aslında farkındalık işini tam da şu anda çözebilmek, daha fazla hayatı kurtarabilmek, daha fazla insanın elinden tutabilmek. Bu anlamlara da geliyor.
Tam da şu an bunun sırası.
Aynen.
Ama şu kabul. Ee, yani ben bu videoyu aslında hepimiz için çekiyorum. Çünkü e, ya evde oturan mesela bir teyze de bu aralar bu boşluk hissinden nasıl kaçacağını bilmiyor ve belki de kaygı ve endişe bozukluğu geliştirecek. Kendisine bir faydası olmadığı gibi mikro çevresine de bir faydası olmayacak. Zaten yıllardan beri sınanan akıl sağlığı iyicene sınanacak. E, ama şunu da söyleyeyim. Şu an afetzedeler ve onlara doğrudan yardım edenler büyük bir beyin ve zihin krizinin kapısındalar.
Yani gerçek deprem üç dört ay sonra ortaya çıkacak. Ve bizim burada anlattıklarımız aslında hepimize herhangi bir zaman diliminde çok faydalı olacak. Kesin ve nokta. Ha, bu alana deprem olmamış olsaydı ben gene bu konuyu çok farklı konu başlıklarının üzerine oturtabilirdim. Toksik bir ilişkidesin, aldatıldın, aldatıldığını yakaladığın anda bir bakacaksın kendine, hiçbir şey hissetmiyorsun. Onu örtbas etmek için ne yapacaksın? Kendine zarar vereceksin belki de, sevdiklerine zarar vereceksin. Normalde asla yapmayacağın şeyler yapacaksın. Büyük bir inatlaşmaya girip belki de bazı yanlış kararlar vereceksin. Ve şey, seni o noktaya getiren kısır döngünün daha da felaketiyle karşılaşacaksın belki. Yani o kişiye de aslında modern psikolojinin önerdiği en önemli beyin egzersizi gene farkındalık.
Hı hı.
Ama hani deprem olduğu için şu an konu ve zaten böyle bir boşluk hissiyle de sınandığımız için ve bak output, çıkış çok farklı. Boşluk hissini fark edemediğin an içinde boğuluyorsun. Kendine faydan yok, yakın çevrene faydan yok.
Hı hı.
Geçiştiriyorsun, yasını da tutamıyorsun, duygularını da tanımlayamıyorsun, yeni yaratıcı bir fikirle de ortaya çıkamıyorsun. Bağımlılıklarını daha çok arttırıyorsun, siyasi kutuplaşmaya daha çok gidiyorsun, kendini daha kötü hissediyorsun. Ve zaten şu an hepimiz böyleyiz. Buna en azından arada bir farkındalıkla cevap verebilmek, kendine arada bir sorular sorabilmek ya da sabah akşam biraz farkındalık çalışmak bu kısır döngüyü kırar. Ve buna şu an çok ihtiyacımız var.
Ya hocam o zaman özetle mesela çektiğimiz üç bölümden e, çıkabilecek mesajlardan bir tanesi de biz izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden hiçbir şekilde aslında şey istemiyoruz. Kaçabilecekleri bir alan, onları rahatlatabilecekleri bir şey sunmuyoruz biz burada. Biz burada an, anla yüzleşmekten bahsediyoruz. Çünkü o anda kalmayı başarabilirsek eğer sonrasındaki her şey zaten iplik söküğü gibi gelecek. Bunu biliyoruz. Bu temel mesajlarımızdan bir tanesiydi değil mi?
Aynen, yani şöyle, bunu hep yapamayacağız. Belki de tam yeri gelmişken iyi ki sordum bunu. Bunu söylemek çok faydalı. Bu tamamen onunla yüzleştiğimiz ya da tamamen aklımızı dağıttığımız bir yolculuk değil. Sıkıntı ne? Çok dağıtıyoruz. Hiçbir zaman anda değiliz. Bizim yapmaya çalıştığımız şey bir tık yüzleş, bir tık hissettiğine birkaç tane mesela Sokratik soru sorabilirsin.
Hı hı.
Bu iyi bir egzersiz arkadaşlar. Yani bakın şöyle düşünün. Kendimden örnek vereyim ben size.
Şu anda burada Sokratik sorgulamayı anlatıyorsunuz değil mi hocam? Tamam.
Olab- aynen Sokratik sorgulamaya örnekler veriyoruz. Şöyle yapabilirim mesela. Kendimden örnek vereyim size arkadaşlar. Mesela depremin üçüncü günü hani telefonlaşmalar, WhatsApp görüşmeleri, şunları organize etmeye çalış, bunu yapmaya çalış. Bir yandan sosyal medyaya bak. Yok Twitter açıldı mı, yok kapandı mı, yok ne olmuş, yok işte bu kötü haberler, şu kötü haberler, sosyal medya, çocuklarım ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz zaten ekmek beş T L olmuştu. Allah bilir kaç T L olacak kafası. Timur dondu kaldı. Acısıyla yüzleşmedi. Sorumluluğunu almadı. Kendisine sorular sormadı. Dikkatini sürekli olarak dağıttı ve en son kendisini başlangıçtan da kötü bir yerde buldu. Yani deprem anını, çünkü o an zaten şoktasın. Aradan üç gün geçinceye kadar bir şeylerle uğraştık.
Artık orada bazı sorular sormanın vakti arkadaşlar. Şu an bu videoyu izleyen herkesin kendisine şu soruları sorması hem bir farkındalık egzersizidir, hem de bu kısır döngüyü kırıp umut, yaratıcılık, çözüm odaklı olma, daha az kutuplaşma, daha iyi hissetmeye sebep olabilir. Timur, bu aralar nasıl hissediyorsun? Az önce düşündüğün şeyler kontrol edebileceğin şeyler miydi? Kontrol edemeyeceğin şeyler miydi? Bakın sadece soru sormak. Bu çok ilginç bir şey arkadaşlar. Beyin böyle bak çalışır. Boşluk hissini görmezden geldin. Pataküte bugüne kadar yuvarlanarak nasıl geldiysen bugünlere kadar daha da hızlı yuvarlanarak kendini parçalayarak bir şeyler yaptın. Acaba faydalı oldun mu olmadın mı? Kimse bilmiyor. Ama belli ki seni tüketen bir şey. Onun yerine kendine Timur nasıl hissediyorsun bu aralar? Az önce düşündüğün şeyler senin değiştirebileceğin şeyler mi? Değiştiremeyeceğin şeyler mi? Az önce düşündüğün şeyler henüz olmuş şeyler mi? Yoksa daha hiç olmamış şeyleri mi düşünüyordun? Bak bu bir farkındalık egzersizi ve yapılan çalışmalar gösteriyor ki sen hem bir yandan içindeki eski, duygusal, sağlıksız döngüleri kullanıp hem de aynı zamanda ne yapıyorsun sen diye kendine soru soramazsın. Ya o ya öteki. O yüzden bu aralar ilginç aslında. Bundan iki bin beş yüz yıl önce bu coğrafyada yaşamış bir adamın tekniğinden bahsediyoruz biz. Sokratik sorgulamadan. Bunu lütfen edinmeye çalışın. Şu an nasıl hissediyorum? Bana ne iyi gelir? Şu an düşündüğüm şeyler değiştirebileceğim şeyler mi değil mi? Şu an düşündüğüm şeyler olmuş şeyler mi yoksa daha hiç olmamış şeyleri mi düşünüyorum? Kendine soru sormanın kendisi bir farkındalık egzersizidir. Ve hazır boşluk hissiyle bu kadar sınandığımız bir yerde öteki şıkka göre buna daha çok ihtiyacımız var. Bomboş hisseden bir Timur.
Hı hı.
Duygusal, dürtüsel, çatışmacı, sorun odaklı, bugüne kadar nasıl hayatta kaldıysa aynı savunma sistemlerini daha da abartarak yapan bir Timur'a mı sizce bu ülkenin daha çok ihtiyacı var?
Hı hı.
Yoksa kendi hissine bakabilen, gördüğü şeyi tanımlamaya çalışan, ondan kaçmaktansa ona bakan ve ona birkaç soru soran mı? Beyin filmine bakıyorsun, ikincisi daha sağlıklı. Mutluluk skorlarına bakıyorsun, ikincisi daha sağlıklı. Hayata yeniden yapışabilme becerisi, buna çok ihtiyacımız olacak. Hayata yeniden yapışabilme becerisine bakıyorsun, ikincisi bunu daha iyi yapabiliyor.
Hı hı.
Yardımlaşma, organize olma, problem çözme, yeni bir fikirle çözüme dahil olma.
Hı hı.
İkinci örnek bunu daha çok yapabiliyor. Ve aslında normalde şimdi bu ikinci örnek için milyarlarca dolar harcamamız lazım bizim. Değil mi?
Hı hı.
Bütün bu saydığım. Ben şimdi desem ki size hadi umudunuzu yüksek tutun. Hadi bana yeni fikirlerle gelin. Hadi eskiden yaptığınız hatalı kısır döngüleri yapmayın desem. Ulan bu, bu olmaz. Bu olmaz. İnsanlara bu aralar bunu diyorlar. Umudunuzu kaybetmeyin. Zaten mesaj çok ters. Ama sadece biraz nefes çalışarak, biraz beden tarama yaparak, kitap okuyarak, aktif dinleme, hissine bakma, ona sorular sorma. Bunu yaparak beyninin öyle bir yeri çalışıyor ki bu çalışma az önceki olumsuz dalgayı susturuyor. O sustuğu için artık senin üç milyar dolarlık bilgisayarın zaten yeni fikirlerle gelecek. Çözüm odaklı olacak. Duygusal zekası gelişecek. İşbirliğine ve eleştiriye daha açık olacak. Çözüm odaklı olacak. E bizim buna ihtiyacımız var. O yüzden eğer toplum olarak şu an zihnimizin sarsıldığı bu boşluk hissini bir farkındalık egzersizine çevirebilirsek sadece kendimize iyi bir şey yapmış olmakla kalmayız. Türkiye'yi yeniden inşa etmek için de daha çok bu kafalara ihtiyacımız var.
Aynen. Hocam boşluğa veya bu boşluk hissimizi avantaja çevirmekten bahsediyoruz. Boşluğa farklı bir bakış açısından da aslında bakabiliriz. Bir boşluğun bir işlevselliği de var üstünde değil mi? Yani bu mesela Doğu felsefesinde daha çok işleniyor belki, Taoizm'de falan. Temel fonksiyon şu. Mesela diyelim ki bir sürahiyi düşünün. Sürahinin işlevsel olabilmesi için içinin boş olması gerekiyor. Bu anlamda da bir tık aslında kendimize hani bu boşluk hissi çok negatif bir şeymiş gibi duruyor ama kendimize artık bir tık da sadeleşmiş, minimalist bir aslında sadece çevremizi veya eşyalarımız değil, aklımızla bir tık bu hale getirmemiz faydalı olabilir diye.
Şöyle cevap verebilirim ben ona. Şimdi biz aslında bu üç bölüm boyunca gördük ki boş hissetmemiz gayet normal. Yani şimdi artık aslında bu videoları çekmemdeki sebeplerden birisi de bu.
Hı hı.
Şimdi boşluk hissini gördüğün zaman artık şunları biliyorsun. Bir, boşluk hissi hep vardı zaten. Bu yeni bir şey değil. Sadece sen bununla başa çıkmak için bütün ömrün boyunca pek çok savunma sistemine başvurmuşsun.
Hı hı.
Eğer ebeveynlik, çocukluğunda, ebeveynliğinde, eğitim sisteminde, kültüründe sağlıklı bir ilişki kuramadıysan aslında senin başını belaya sokan boşluk hissi değil. Onu görmeyeceğim diye yaptığın saçmalıklar hepimizin başına dert açıyor.
Evet.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. O Türkiye'de çok gündem oluyor, oldu biliyorsun bu söylem. Hani mesela birisi çıkıp diyor ki o insanlar Mars'a taşınmış olsalardı da aynı gün aynı saatte ölecekti diyor.
Hı hı.
Değil mi? Bak bu bir laf çıktı. Bak bugüne kadar o adam biriktirdiği bütün bilgiyi akıl süzgecinden hiç kullanmadan kötü hissediyor. Belki de suçlu hissediyor. Belki eksik hissediyor. Hani biraz akıl, biraz mantık, biraz bilim. Bu, bu lafın ne, ne çaresi var şu an? Hiç. Biraz çözüm yerine geçmişteki bir şeyi aldı pat diye oraya koydu. Halbuki biraz farkındalık çalış.
Aynen.
Nefesine odaklan, dikkatini buraya davet et, kitap oku. Bu hisle yüzleşse belki de bir umutla eski söylemini değiştirecek. Bak nefret dilini ortadan kaldırabilmemiz için farkındalık.
Aynen. Hocam son olarak yani şöyle bir şey. Bizim şu anda temel hedefimiz, şimdiye kadarki hedefimiz, kötü bir duygu hissettik, bir şeyler hissettik ve bu bizi farklı bir şekilde etkiledi.
Burada hemen araya girmem lazım.
Tamam.
Duygunun kötüsü olmaz.
Ha, tamam.
Bu lafı bile değiştirmemiz lazım arkadaşlar.
Tamam.
Çok önemli.
Tamam.
Boşluk hissi kötü bir duygu değil.
Tamam.
Bizim onunla kurduğumuz ilişki sakat.
Ya benim aslında demek istediğim şey hocam, bir şeyler yaşadık.
Evet.
Tamam. Bir şeyler yaşadık biz. Ardından hani bir takım duygular yaşıyoruz ve bunlar bizim sağlıklı düşünmemizi engelliyor ve şu ana kadar yaptığımız şey aslında tekrardan şu ana gelmek, farkında olmak ve aslında o doğru soruyu sormak kendimize, nasıl hissettiğimize. Şimdi sanırım bundan sonra da yapmamız gereken bu soruda, bu verdiğimiz cevaptan sonra kendimize nasıl davrandı? O da bir sonraki bölümün konusu olacak.
Aynen.
Bir bölümün daha biz sonuna geldik. Sizden klasik bütün bölümlerde rica ettiğimiz bir şey var. Lütfen bu videoları sevdiklerinizle paylaşın. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz insanlarla paylaşın. Böyle bir zamanda buna ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.